Yumuşacık dokusu ve portakallı aromasıyla tarçınlı, havuçlu moher kek tarifi. Malzeme listesini ve ölçülerini açıklamalar kısmına yazdım. Bir portakalın ve limonun kabuğunu rendeleyip sularını sıkalım. Havuçların kabuğunu soyup rendeleyelim. Yumurta ve şekeri karıştırırken içine iki çorba kaşığı ılık su katalım, beyazlaşıncaya kadar çırpalım. Sıvıları ve rendelediğimiz malzemeleri, tarçını, bir tutam tuzu, unu ve kabartma tozunu ilave edip karıştıralım. Pişen kekin kalıptan kolay ayrılması için yağladığımız kek kalıbına biraz un serpelim. Kek hamurumuzu kalıba yayalım. yüz yetmiş derecede önceden ısıtılmış fırında otuz beş kırk dakika arası kekimizi pişirelim. Kekimizi fırından çıkardıktan sonra arzu edersek üzerine pudra şekeri serpiştirebiliriz. Afiyet olsun.